Misin yok? O değil de sıçtık. Harbiden size söylüyorum, sıçtık abi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Farm Hunt oynayacağız. Hemen başlamak başladım zaten. Ee, şu an gördüğünüz gibi e, köpek olduk. Köpek. Köpek olduk. Biz normalde insan olmamız lazım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Ben tavuk olmak istiyorum. Tavuk hepsinden avantajlı abi. Her yere böyle girip çıkıyor böyle. Oha sen zıplıyor mu? Lan ne işten bizden misin ya? O değil de sıçtık. Harbiden size söylüyorum, sıçtık abi. Ah ah abi vurma büyüksün. Git lan. Git lan. Bu nasıl bir fırlayıştır? Oha abi mama abi şu an ne olduysa ben heyecanlandım yani abi, adamla feciydim. Ee, abi ben niye konuşmadım şimdi? Niye sustum da anlayamadım, mal gibi susmuşum. Çok feci korkuyorum. Şaka maka korkuyorum yani. Ama ölsek ne olacak ya canımızsa. Aha buyur abi. Bittik. Hemen şuna dönüşelim. Şuradan. Ya var ya, iyi ki şurada şu tavuk vardı var ya. O tavuk olmayaydı şimdiye biz bitmiştik. Oha. Abi sakin olacaksın. Sakin olacaksın. Abi adam. Adamı var ya. Buradaki adamlar bilemez böyle şey yaparsam. Böyle hiç burada full böyle kalırsam adamlar benim nerede olduğumu bilemezler. Zorlama. Git işte. Hayır. Aa! Git. Ya ne yapıyorsun abicim ya? Senin ben var ya. Üç kişi kalmışız şurada. Ne vuruyorsun işte? Bırak da kazanalım ya. Ya orada oğlum ben orada bokumu bıraktım ya. Orada bokumu bıraktığım için öldüm ben ya. Yoksa ne öleceğim? Adamı gördüm. Harbiden gördüm şu ileride. Aç bakayım. Abi adam var orada. Abi orada bir tane hayvan gördüm. Kaçtı gitti. Kesin buralarda.
İçine girip zorluyorlar ya, ona uyuz oluyorum ya. Oha lan. Ha sen niye patlamadı? Çaktırmadan neler yapıyorsunuz lan ben ha benden habersiz bakayım siz. Oha buradaki hayvan yoksa. Oha vurdum lan herhalde. Vurdum mu lan ben sana? Selamun aleyküm arkadaşlar. Patlayın bakayım. Sen ölmedin. Sen burada yaşıyorsun. Demek ki burada bir tane adam var demek. Demek ki burada adam var bir tane. Demek ki burada adam var bir tane. Kesin adam var ya. Ya kesin adam var abicim ya. Ya ben biliyorum burada adam olduğunu. Şuradan geldi ses. Gördüm. Abi. Sen buradasın değil mi lan? Ben adam gördüm. Allah Allah nasıl? Aha bok. Bok var elimde. Ay. Sappigan bilmem ne bir şeyli boku var elimde. Demek ki bu adam burada abi. Abi ben bu adamla uyuz oldum harbiden. Gördüm var ya. Abi gördüm. Vallaha gördüm, billaha gördüm orada. Nereye gittin ya şerri ya? Nasıl kaçar abi ya? Neyse arkadaşlar, böyle de gitti böyle G G yaz abicim ya. Böyle bir şey olabilir mi yani? Ben ilk altıya mı ne kalmıştım ben? Elimde adamın boku var bak. Elimde bok var. Bok bok. Adam adamın boku vardı elimde. Neyse arkadaşlar. Eğer Farm Hunt serisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma... Ben ne diyorum? Bana biri söyleyebilir mi? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz e, like atıp paylaşınız. Böyle yani. Eğer herkes abone olup beğeni gelirse ve paylaşılırsa bu, bu serinin yani e, aynısını çekerim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Bay bay.